Gökova Körfezi. Bugüne kadar ekip olarak sık sık ziyaret ettiğimiz bölgelerden bir tanesi Çökertme'deyiz. Buraya geliş amacımız tabii ki balık tutmak. Bir diğer amacımız ise balık tutarken balık bulucunun nasıl ayarlarla kullanıldığını aktarmak. Bu amaç doğrultusunda Fishkolik bize kaptanlık yapacak. Yağız ve ben çekimleri yaparken balık tutmaya çalışacağız. Bir diğer ekip üyemiz Furuno'dan Erdem. İlk planımız akşam suyunda bir saatlik av yapmak. Hava beklediğimizden de yüksek olduğu için yakın bir meraya gitmeyi tercih ediyoruz. Bakalım bu merada ilk gün istediğimiz balığı yakalayabileceğiz mi?
Bugün çökertmedeyiz. Biraz hızlı başladığımız için aslında kim kimiz, ne yapıyoruz ondan bahsetmek istiyorum. Furuno ekibi olarak, Furuno Team olarak buraya geldik. Yeni bir cihazımız var. T Z T üç. Sertan abiye hayırlı olsun öncelikle. Bu cihazla e, bu sene çok ciddi işler yapacağız. Yani cihazı anlatmak adına, cihazın detaylarını anlatmak adına bu teknede güzel şeyler yapacağız. Çekimler yapacağız. Güzel avlar yapacağız. E, bu maceranın ilk ayağı diyebilirim. İlk ayağı da bizim için dört günlük bir süreç. Bu dört günlük süre içerisinde çökertmeyi seçtik. Niye çökertmeyi seçtik? Çünkü elimizdeki cihaz gerçekten kapsamlı. Aynı zamanda da kapsamlı bir aynaya sahip. D F F takılı bu cihazda şu an. Ee, çok fazla özellik var. Bunlardan hepsinden tabii bu maceranın içinde bahsedemeyeceğiz ama genel olarak bir giriş yapacağız. Ayarlarla ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Ee, bir yandan da balık tutacağız. İlk balığımızı tuttuk. Balığı net bir şekilde yazdırıp tuttuk.
İlk noktaya varıyoruz ve noktanın üzerinde dolaşmaya başlıyoruz. Tekneyle yavaş yavaş dolaşırken aynı zamanda balık bulucu ekranından dibi takip ediyoruz. Şu an seksen altı metredeyiz ve aşağıda güzel bir balık gördük. Dibe yakın tahminen bir lahoz veya bir mercan balığı olabilir.
Senin takıma mı yapalım?
Şuraya vereceksen senin takımına ver.
Ha?
Eğer sahte atlıyorsan benim takımıma ver. Bak.
Ben de ben de spin'e döndüm de.
Öyle mi?
Çıkıyı bıraktım.
Muhtemelen plakalı avcı.
Evet.
Daha ufak çünkü inerken aldığı için biraz da ayarım yoktu.
Hı.
Sendeletti.
Evet, o balıklardan birkaç tane daha var radarda. Ee, en az bir dört parça falan daha var. Bu
Gelen balık.
gördüğünüz üzere bu ağ kapsamında balık şu anda tam kırk metrede. Derinliğimiz seksen yedi metre. Balık şu anda e, otuz sekize falan doğru gidiyor. Şu an otuz metrelerde. Evet, ben kepçeyi alayım yukarıda.
Çok da fazla sert davranmak istemiyorum.
Bu bölgenin zaten daha önceki bölümlerde çok yakalamıştık bu balıklardan.
Evet.
Gel. Fena bir boy değil Yağız.
Evet abi.
Güzel bir boy. Bu tür için güzel bir boy. Tebrikler. Eyvallah. Hatırlarsın değil mi? Bu iki günde bir şarkı.
Just, just breathe, breathe. Woo! Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher, non-stop. Out on my own, I do my own thing. Woo!
Var. Ee, şu, bu şurada e, Yağız'ın sahtesini aldığı an, balığın yükseldiği an. Ondan sonra şurada e, bir saniye görünmüyor. Bu zoomsuz tarafında daha belirgin. Balığı burada çekmeye başladık. Şurada görüyorsunuz şu yukarı doğru çapraz çıkan çizgi balığa ait eko. Ee, buradan bu şekilde cihaz gayet iyi bir şekilde yazmış. Evet. Ondan sonra tekrar şu anda balıklar aşağıda yüzmeye devam ediyor. Şöyle cancel history dediğimiz zaman, yani geçmişten vazgeç dediğimiz zaman şu andaki anlık ekoları görüyoruz.
İlk balığımızı tuttuk. Balığı net bir şekilde yazdırıp tuttuk.
Güzel bir başlangıç oldu. Aslında hepimiz yoldan yeni geldik. Çok yorgunuz. Ama bir akşam suyuna bakalım dedik. Güzel bir plaka lahoz tuttu Yağız. Şimdi geldiğimiz yerde noktada biraz Sertan abinin önceden gelip baktığı bir nokta e, fangiri olabileceğini, lahoz olabileceğini söyledi. Hatta beyaz bir lahoz mu kaçırmıştın abi burada?
Evet.
Büyük bir lahoz kaçırdığını söyledi.
Aldık, aldık bir tane kaçırdık, evet.
E, biz de bir tane e, plaka lahozu aldık. Burada Arap da diyorlar bu balığa. E, hatta bu türüne göre de iyi bir boy.
Evet.
Hem de sahteyle aldık. Silikon sahteyle aldık. E, şu an bir de sübiyemiz var canlı aşağıda. Ufak ufak ara ara biraz dolaşıyoruz. İlk geldiğimizde çok güzel balık yazmıştı. Sonrasında yemli balık yazdırdık. Şu an ekranda bakıyorum bir şey yazmıyor. Sertan abi buna müdahale edecek büyük ihtimalle.
Evet. Hadi bakalım öbür noktaya gidelim.
<laughs> Konuşmamın bitmesini bekliyor. Şimdi buradan başka bir noktaya gidiyoruz. üç gün daha maceramız devam ediyor. dört kişiyiz. Yanımda Erdem var Furuno'dan. Erdem'le beraber Savaş Dursun'un yanına da gitmiştik. Yağız var, Sertan abi var, bir de ben varım. Bakalım ne olacak.
Kaldırayım. Tek iğnem var.
Yağız güzel bir balık aldı. Dedim güzel bir yerden geçiyoruz dedim.
Yalnız hiç basmıyor.
Lahoz büyük ihtimalle. Plaka.
Hiç hareket yok. Ağırlık var. Seni kaldırmadım ben, değil mi? Yok.
Bunda da balık var gibi.
Hah, tamam, basıyor şu an. Tahminimi söylüyorum. Lipsos. Tabii bunun için bayağı bir beklememiz gerekecek. Çünkü yüz elli metredeyiz. İndirmesi bir dert.
Buna balık vurdu galiba ya.
Çıkarması başka bir dert.
Bunu aldığımda balık.
Tahminim lipsos. Tekrarlayayım.
Nedir abi ucundaki sahte?
Ucunda slow jig var. Arada işte böyle bir çıldırıyor balık, enteresan.
Fangiridir o muhtemelen.
İlk kaldırdığımda hatta balık yok gibiydi.
Muhtemelen fangiri.
Yani hiç hareket etmiyordu. Evet, göründü. Bakalım neymiş.
Bekle. Yavaş.
Sen lipsoz. Getir. Vay, güzel bir lipsoz. Tahminim de doğru çıktı. Tebrikler. Bekle, çıkarmış abi.
Balığı direkt yazdıramasak da meranın taşlık bir mera olduğunu bilerek aşağı oltalarımızı indirdik ve karşılığını bir lipsoz olarak geri aldık. Yağız'ın kandırdığı bu balık inanılmaz güzel görüntüye sahip bir balık. Aynı zamanda dikenleri zehirli. Bir diğer adı da adabeyi. Marmara'da, Akdeniz'de ve Atlas Okyanusu'nda görülen bir balık. Renkleriyle inanılmaz bir görüntüye sahip. Bu balığı yakaladığımız için çok mutlu oluyoruz. Bu balığı tutmadan önce balık bulucuda merayı bulduk. Mera taşlık bir meraydı ve nispeten böyle bir balık gelme ihtimali yüksekti.
Lipsoz aldık güzel bir tane. Biraz evvel. Biraz aldığımızdan geç haberimiz oluyor. Yağız sağ olsun balığı bir elli metre çekmeden <laughs> haber vermiyor.
Gizliyor.
Emin emin olmak istedim. Sürpriz yapacağım şöyle çıkartın.
Yanda çantası var, oraya atmış.
Önce bir analiz yapıyor. Bir loading ekranı çıkıyor. Ee, çekiyor, balığı bir tartıyor, kilosunu falan filan. İşte türünü bir tahmin ediyor. Ondan sonra aldım diyor. Sonra gelen lipsoz diyor falan. elli metre çektikten sonra biz de tahmin ederiz balığın ne olduğunu.
Analog balık bulucu ya.
Abi evet. Ama şöyle. Şimdi sıcağın altına telefonunu koy şuraya abi. Ne yapacak? Çalışamıyorum diyecek. Çok sıcak diyecek. Bende de biraz öyle bir şey var. Çok sıcakta biraz geç basıyor.
Bugün nem var bir de.
Nem de olunca. Abi.
Çok da güzel bir değerli bir fotoğraf çekmiş olduk. İri de bir boy lipsoz balığı için. Artık çorbasını mı yaparız, ne olur bilmiyorum ama bakalım.
Başka bir şey yapamıyorsunuz galiba zaten.
Çorba, evet, çorba gibi.
Durup durup çorba diyoruz.
Buğulaması da olur.
Bu şey kapama, kapama direkt.
Çorban başka bir şey. Hep hep öyle kapanıyor. Çorban başka bir şey. O başka bir şey yok abi.
Buğulama da olur, buğulama.
Ha.
Burada Sertan abinin bildiği bir mera daha var. O tarafa gidelim dedi. Bildiğimiz iki mera arasında giderken de e, balık bulucudan seyir halinde aşağı izleyerek gidiyoruz. Yeni bir yer görür müyüz veya işte bir balık yazdırır mıyız diye. Bu iki nokta arasında seyir yaparken bir yem topu gördük derinde. Ve bu yem topunu geçtik üzerinden. Diyelim ki böyle bir durumla karşılaştınız. E, cihazınızdan balığı yazdığı noktaya elinizle tıklayarak Seçenek açıyorsunuz. Üzerinden geçerken işaretlediğiniz noktayı Fish It özelliğiyle işaretliyorsunuz. Daha sonra Drift It özelliğiyle tekrar o noktanın üzerine gidebiliyorsunuz. Daha, daha demin bize böyle bir şey oldu. Sertan abi hemen orayı işaretledi. Noktayı oluşturdu. Biz kaydık o noktanın üzerinden. Motoru durdurdu. Daha sonrasında Minn Kota ile e, cihazdan da yardım alarak tekrar üzerine gittik o nokta. Nasıl yardımcı olduğunu görelim. Zoom yapıyorum birazcık. Markalamam burada. Şimdi Minn Kota bizi tuttuğu için zaten noktanın üstünde duruyoruz. Noktanın üstünde olmasaydık bu markaya beni gö- götürecekti.
Ya.
Ne dedin?
İç sesinle mi dedin? Ne dedin?
Aldım var ya.
Dün de şey e, meze so- söylüyor. Atom demiş, ben ahtapot anladım. Söylese de ağzının içinden söylediği için.
Ne, nedir sence tahmin? Alalım.
Biraz bekleteceğim bir elli metre.
Tamam.
Loading.
Oradan sonra mı fax daha şey geliyor, net geliyor?
Aynen. Şimdi söyleyeceğim. Bir. Lipsos.
Hmm. Kafa mı atıyor?
O da yapıyor.
Fangiri olabilir.
Zannetmiyorum, öbürü de böyle. Bir boş geliyor, sonra bir çırpınıyor. Bir de tek iğne var abi. Fangiri.
Tek iğne değil mi? Fangiri de biraz asist istiyor.
Zor.
Yani bir tane büyük de sübiye gelse hem güzel.
Cihazınızı kullanırken e, dikkat etmeniz gereken e, bazı ayarlar var. Bazı püf noktalar var. Bunlardan e, bahsetmek gerekirse temel ayarlardan gain dediğimiz e, cihazın aynaya vermiş olduğu gücü e, değiştiren, e, aynanızın kapasitesini e, ayarlayan bir ayar, gain ayarı. Gain ayarını oynayarak cihazın vermiş olduğu gücü değiştiriyorsunuz. Örneğin e, derinlerde mesela e, cihaz biraz daha gain'e ihtiyaç duyar. Bunun haricinde otomatik gain var. Out gain dediğimiz. E, cihaz e, derinliğe göre kendi ayarlıyor bu seviyeyi. Ama e, biz bunu çok önermiyoruz. E, iyi bir kullanıcı olmak istiyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız manuel gain'den gitmenizde fayda var.
Bunlar e, neler? Mesela gain'i etkileyen e, bu ayarları neye göre yapmanız lazım? Derinlik, ondan sonra tuz oranı, sudaki tuz oranı, sonra akıntı hızı. Bunların hepsi e, gain ayarlarını et, gain ayarlarını etkileyen faktörler. Sonra ekran yenileme hızı. Sığ sularda biraz daha ekranı hızlı kaydırırsınız. E, derin sularda biraz daha yavaş kaydırmanız lazım. E, bu yazdım, yazdırmış olduğunuz e, dip yapısını, balıkların e, şeklini tamamen etkileyen bir ayar. Hedef balığınıza göre derinliklerinizi ayarlayacaksınız. Mesela atıyorum şöyle örnek vereyim. Dip balığı, fangiri, atıyorum lahoz veyahut da trança, sinarit, bu tarz e, gruplara bakacaksanız, bu balıklarla ilgilenecekseniz, avcılığını yapacaksanız biraz daha diplerde bakmanız lazım. Atıyorum e, yüz metrelik bir yerde e, tabandan en fazla on beş metre veyahut da yirmi metre bir alanı taramanız lazım. Kuzu balığı, onlar biraz daha yükseklerde gezebiliyor. yüz metrelik bir yerde bazen orta suda olabiliyor, bazen e, yüzeye daha yakın olabiliyor. E, yazılı orkinoslar öyle. E, peşinde olduğunuz balığa göre değiştireceksiniz. yüz metrede e, dip balığı avcılığı yaptığımız için cihazı e, manuel range'den yirmi metre, tabandan yirmi metreyi bize göster diye ayarlayabiliyoruz. E, siz mesela kalamar avcılığı yapacaksınız. Kalamar ekoları genelde diğer balıklara göre, diğer e, şeylere göre, yem balıklarına göre daha zayıftır. İhtiyacınız olan renk aralığı işte yeşil, turkuaz ve bu tonlarda. Bu arada biz bu şekilde, yani beyaz arka plan kullandığımız için ben bu renkleri böyle bahsediyorum. Bunlar e, renk skalası, işte değiştirdiğiniz zaman ekranını, e, renk tercihinizi, bunlar e, değişecektir. Yani zayıf ekolardan yüksek ekolara göre renkler değişiyor. Şimdi mesela bizim şu anda kullandığımız beyaz ekranda en koyu e, renk aralığımız kırmızı. Yani en koyu eko kırmızıya ait, bordoya ait yani. E, en düşük de yeşil. Yeşil e, olarak gösteriyor. Mesela kalamarda yeşil e, ve turkuazın tonları çok önemli yere sahip. O yüzden e, renk aralığını, clutter'ı e, mümkün olunca düşük tutacaksınız. Daha iri balıklara e, hedef aldığınız trançadır, işte laozdur veyahut da ne bileyim kuzu balığıdır. Bunlar da biraz daha düşürebilirsiniz. Yani cihazı kullanırken ayarları oynamaktan, bunlarla uğraşmaktan korkmayın. En önemli şey bunun nasıl çalıştığını tecrübe edinmek, e, mantığını kavramak. Mantığını kavradıktan sonra zaten e, üstüne yavaş yavaş e, ayarları değiştirerek tecrübe ediniyorsunuz. En önemlisi de orada gördüğünüzü tuttuğunuz zaman e, daha da iyi seviyelere geldiğinizi göreceksiniz.
I could be your alpha, I could be your Romeo. Tell them boys back up, I ain't going nowhere. I'ma fuck that back up, put it on your story so all your friends see it. Everyone can see it. I'm going and going and going. It's a good night.
Ne yapalım, gidelim mi artık?
Gidelim.
E haydi bakalım.
Woo! Look. Yeah, try and go further. Try and go farther than ever without a burner. Feeling like I never quit moving, I am a learner. And learn that the higher you get, they wanna earn you. But I gotta keep moving. I know what the mission is. Eye on the prize, man, I know what the vision is. Train for the fight, man, I'm doing conditioning. If I fall down, man, I'm going to get it in. You know it. Man, I hang out with thugs, stoics, and poets. Told me take a high, don't hang around with the lowest. Shoot for the sky, you aim high, you blow it. Never take no for an answer, keep going, just breathe. Just, just breathe, breathe. Woo! Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher, non-stop. Take it to the
Evet, bayağıdır denemek istediğim bir şeyi bugün denemek nasip olacak. Bu derinliklere hep canlı bir sübye indirmek istemişimdir. Güzel bir boy.
Dikkat çekecek bir şekilde.
Bu kafayı gövdeye yakın bağlarsanız yeminiz daha güzel olacaktır. Bir tane bunu biraz farklı yaptık. Bir tane de ortaya takalım dedik. Şöyle. Bir, iki. Tam geldi bak kalamarın boyu.
Evet.
Bakalım tutmuş bunun durağını.
Drağını aç abi, kamışını kırar abi.
Açtım açtım. Haydi rast gelsin.
Haydi bakalım.
Bundan sonra surf casting avına döndük.
Şimdi bunun e, biraz şey yapabiliriz.
Sazan, sazan.
Biraz bekleyelim burada. Sonra aha.
Vallahi vuruyor.
Evet, evet.
Yok, tabana mı çarptı?
Ya da tabana çarpıp geri sekiyor abi.
Geldi. Lan. Var değil mi üstünde bunun?
Abi peşinde peşinde abi. Bekle biraz, biraz beklet. Kamışın ucunu bir indirsin, tam öyle sar. Hatta eline de tasmalayabilirsin.
Circling.
Ucunda abi, ucunda ucunda basıyor.
Geldi.
Evet. Ama ne acaba ya? Büyük bir şey değil galiba.
Az basıyor.
Sweet life goes down, blow down, and life shines back. Going fast, such a blast on a train, on a boat, on a plane. So good to feel the rush again.
And it's never coming down. We're invincible. Tune back in, we take a spin down the highway, never let go. So we drive to the show and we shout, you don't know how it glows, so good to feel the rush again. And it's never coming down, we're invincible.
Deep Drop'taydık. Ee, Deep Drop'u bitirdik. Köpek balıklarıyla beraber. Deep Drop'ta güzel görüntüler aldık aslında. Balık alamadık ama köpek balığı dışında. Şimdi geldiğimiz metreler altmışlar. Birazcık daha şunu deniyoruz. Yazdırıyoruz. Balığın direkt tepesine indirmeye çalışıyoruz. Ee, yazan görüntüyü görüyorsunuz. Bayağı iyi yazdı şu an. Oo. Nice.
Şurayı kapat abi. Havada vurdu ya.
Nerede motor gelmiş?
Oo.
Oo, çok güzel kalama alıyor.
Eyvah eyvah.
Yazdırırız, tepesine atarız, sonra alırız dedi. Ve geliyor. Çok güzel kalama alıyor yalnız. Slow jig takımına vurdu. Balığın yükseldiği de gözüküyor zaten. Çok güzel yükselmiş sahteye bu.
Arkaya alabilsem şu takımı. Yani
Kaldıramadın mı abi?
biraz altına giriyor.
Yok abi, onunla alakası yok. Şey, Minko, Minkota
Çok çok değil mi abi?
Mouse galiba ya.
devam ediyor mücadele.
Yok.
Oo.
Evet, evet, evet.
sıfır kırk üç lider var. Fazla yüklenmek istemiyorum ama balık da geliyor.
Abi
Biraz şu orta pervaneye bassana.
Vereyim mi?
Pervaneye biraz daha bas, ileri gitsin de. Sadece bas.
Bas.
Hı hı. Tamam, öyle gitsin. Sakin, sakin, sakin. Kepçeyi hazırla, torunu hazırla. Hazırla, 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 hazırla torunu. Al içeri.
tebrikler. Çok iyi balık.
Bravo.
Çok iyi boy.
Bu iş böyle yapılır ya.
Bravo kaptan.
Eyvallah Ergün.
Ne dedik? Sinarit dedik. Çok iyi olur dedik.
Kanalı
Böyle bir şey yok ya.
Kanalımızda büyük sinarit yok dedik.
Adrese teslim. Bu nedir ya? Tek asist. Bir tane ağzında, bir tane karnında.
girdi, giren girdi ona, ona. Çırpındıkça giriyor slow jig'de.
Evet. Ya bunlar sonradan zaten çırpındıkça girenler.
Geldiğimizde yazan balıklar bunlar. Onlardan bir tanesiydi bu.
Of.
Dikkat et, ellerine falan dikkat et.
Abi zaten bak bu gitti gidiyor.
Öyle, öyle yapma, öyle yapma.
Yok yok bakacağım
Lütfen penseyle yap.
Bakma bak.
bakacağım bakacağım bakacağım.
Onları penseyle yap. Evet, o jig işte. Tamam mı? Büyük ihtimal bu, bu vurdu. Bak jig indi. Tamam mı? Jig indi. Başına birkaç tane yem balığı toplandı. Görüyor musun? Ufak balık toplandı. Hani meraklı balıklardan. Ondan sonra bunu, bunu yazdı. Büyük ihtimal bunu yazdıktan sonra hemen bu ona yöneldi.
Tahminlerim doğru çıktı. Dedim ki bu balık altı buçuk kilo gelir. Tahmin konusunda süper değilimdir normalde ama. Kaç kilo?
altı nokta dört.
altı nokta dört. altı nokta dörde göre iri bir balık ama. Aynı anda Z-Walker'a iki tane kuzu bindi. Bir tanesi düştü şimdi.
Ayna da şöyle. Bak.